Merhaba arkadaşlar kanalıma videoma hoş geldiniz. Karşınıza Afra Saraçoğlu ile, ile Mert Ramazan'a geldik. Biliyorsunuz ki Afra Saraçoğlu ile Mert Ramazan hem en çok sevilen iki çift hem de en çok sevilen iki oyuncu diyebiliriz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Yalıç Çakkın'ı da çok reytingli bir dizidir ve burada Afra Saraçoğlu ile Mert Ramazan'a da Hatta başrolde oynuyorlar. Biliyorsunuz ki arkadaşlar Seyran ve Ferit rolünü oynuyorlar. Sizce arkadaşlar Afal Saraçoğlu ile Mert Ramazan gerçek hayatta da sevgililer mi arkadaşlar? Biliyorsunuz ki yılı çarkınında Seyran'a doktorlar söylemiştir ki söylemişti ki ölecek. Sizce bu haber Doğru mu olacak arkadaşlar? Sizce doktorlar doktor raporu karıştırdı mı? Siz de fikrinizi bilirseniz çok sevinirim. Arkadaşlar videomu beğenip videoma like atsanız çok sevinirim. Gelecek videoda görüşürüz.